Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeye Allah'tan almış olduğu vahyi anlatırken sahabe bu vahyi öylesine bağrına basıp kabulleniyor ki, sahabenin birisi anlatıyor, diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ağzını açtığında veya ta o, o, o aşamaya gelmeden evvel Resulullah'la bir mecliste oturduğumuzda bazen Resulullah'ın alnından böyle soğuk terler döküldüğünü hissederdik. Ve biz anlardık ki işte Cebrail geldi, vahiy getiriyor. Vahiy almak da meşakkatli bir şey. Zor bir şey. Başka bir boyutla bağlantı kuruluyor. Peygamberimizden soğuk terler akıyor. Bu soğuk terlerin aktığını gördüğümüzde biz anlardık ki Resulullah'a vahiy geliyor. Onu hissettiğimiz an biz gözlerimizi Resulullah'ın ağzına, dudaklarına öyle kilitlerdik ki ne, ne söyleyecek? Vahyin yeni bir şekliyle buluşacağız. Yeni bir ayetle tanışacağız. Göklerden bizim için gelen bir ayetle buluşacağız diye biz öylesine kilitlenirdik ki dışarıdan bakanlar sanki başımızda bir kuş var, kımıldarsak kuş kaçacak gibi. Hiç kımıldamadan gözlerimizi onun dudaklarına dayar ve beklerdik ki Resulullah hangi ayeti okuyacak, ne ayetini okuyacak diye. İşittikleri anda da semi'na ve ata'na. Biz bunu Resulullah'tan işittik, itaat ettik, bitti. Bu iman meselesi. Bu peygamberle kurulan ilişki meselesi. Allah'tan geldiğine inandığı ayeti duyar duymaz, efendim bu ayet nereden geldi, nasıl geldi, öyle miydi, böyle miydi, bu, bunlara girmez. Değil mi ki Resulullah'ın ağzından çıktı, bitti. Ona hemen itaat eder. Bu itaat meselesi Enes radıyallahu anh anlatıyor, diyor ki bir gün evlerimizde oturuyorduk, İçki filan yasak değildi. Medine'de herkes içki içerdi, şarap içerdi. Bir münadi dışarıdan bağırıyordu. Ey müminler, Allah içkiyi yasakladı, haram kıldı. Bu emri duyduk, bu münadinin sesi Medine'de yayıldıkça herkes bu sesi hiç sorgulamadı. Evlerinde ne kadar şarap fıçısı varsa hepsini Medine'nin sokaklarına döktüler. Öyle zannedersiniz ki Medine'nin sokaklarından sanki çok güçlü bir yağmur yağmış da seller akıyor gibi gördük diyor. Yani emri alır almaz hemen itaat etmek, gereğini yerine getirmek. Resulullah'a itaat böyle bir şeydir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaat farzlara, farzları yerine getirmektir.
Namazı kılın diyor Resulullah. Aranızda selamı yayın diyor. Yetimin başını okşayın diyor. Açın karnını doyurun diyor. Komşunuza iyi davranın diyor. Misafire iyi davranın diyor. İkram edin diyor. Kabalık yapmayın diyor. Bunu duyar duymaz bir müminin alması gereken pozisyon bellidir ve tektir. Tartışmaya, yoruma açık değildir. Olmamalıdır. İşte bu itaat sorumluluğumuz budur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şeyi bize yasakladı mı? İçki içmeyin, zina yapmayın, yalan söylemeyin, gıybet etmeyin, kötü davranmayın, İslam ahlakı üzere olun diye emretti mi? Biz Müslüman olarak buna semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ediyoruz demek durumundayız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizim ticari hayatımızda nasıl davranmamız gerektiğini, ticaret ahlakını, aile hukukunu, akraba bağlarını, toplumsal yaşamdaki ilişkileri ilgilendiren bütün hukuki normlar üzerinden nasıl bir bağlantı, bağ kuracağımızı bize anlattı mı? Semi'na ve ata'na demek durumundayız. Ama efendim diye başlarsanız olmaz bu iş. İşte itaat böyle bir şey. Onun bize öğretmiş olduğu farzları yerine getirmek, haramlardan kaçınmak, öğrettiği ahlakı kuşanmak, edebi ve adabı kendimize yol ve yordam bellemek. Ona itaat böyle bir şeydir. İttiba etmek, üçüncü bir madde, Kur'an'ın bize yüklediği, peygamberimize karşı sorumlu davranmamız gereken üçüncü madde ise ona ittiba etmek. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat, bana ittiba edin. Peygamberimize buyuruyor ki, çık insanların karşısına, de ki eğer beni seviyorsanız, Allah'ı seviyorsanız bana ittiba edin. İttiba edin ki Allah da sizi sevsin. Peygambere ittiba etmenin karşılığını görüyor musunuz? Allah'ın sevgisine mazhar olmak isteyen peygambere ittiba etsin. İttiba nedir? Şimdi itaati anladık, imanı anladık. İttiba nedir? İttiba da peygamberin adımlarını izlemektir. Onun izinden gitmektir. Onunla adeta aynileşmek, onun gibi olmak, onun gibi yaşamak, onun gibi düşünmek, onun gibi davranmak. Bütün bunların hepsini içine alır ittiba kavramı. Eğer Allah'ın sevmesini istiyorsanız peygambere ittiba edeceksiniz.
Böyle yaparsanız Allah da sizi sever ve günahlarınızı affeder. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Cenab-ı Hak affına mazhar olan kullarından eylesin bizleri. Dördüncü olarak da aziz kardeşlerim, Peygamberimize karşı bizim almamız gereken konum ya da üstlenmemiz gereken mesuliyet, sorumluluk, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için çok güzel örneklikler vardır. Üsve-i hasene. Güzel örnek. Kim için peki? Allah'ı Allah'a kavuşmayı umanlar, vel yevmel ahir, ahiret gününe iman edenler, ahiret gününde buluşmayı umanlar ve zekerallaha kesira, Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde örneklikler vardır. Allah'a iman etmeyen bir adam için peygamberin örnekliği bir anlam ifade etmez. Öldükten sonra ahirette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, mahşerde, o büyük, büyük içtimada bir araya geleceğine iman etmeyen bir adam için peygamberin örnekliğinin hiçbir önemi yok. Allah'ı çokça anmayan, zikretmeyen, buradaki Allah'ı zikretmek aziz kardeşlerim, sadece tesbih eline alıp Allah Allah demekten ibaret değildir. O dilin zikridir. Belki biraz indirirseniz kalbin zikri olur. Ama Allah'ı zikretmek, anmak, zikir anmak anlamına gelir. Herhangi bir iş yaparken, herhangi bir adım atarken bu yaptığım işe Allah ne der kaygısıyla hareket etmektir. Dünyevi işlerinizden herhangi bir işinizi, yürüyüşünüzü sürdürürken karşınıza öylesine bir seçenek çıkar ki bazen o işi yaparsanız belki de dünyanız kurtar, kurtaracaktır. Dünyanızı kurtaracaksınızdır. Yani dünyalığınızı rahata kavuşacaksınızdır. Mesela işte bir kredi çıktı faizli. Onu alırsanız çok efendim dünyanız güzelleşecek. İşte tam orada Allah buna ne der diye sormak gerekiyor. Allah'ı zikretmek böyle bir şeydir. Yani bir eylemle karşı karşıya, burun buruna kaldığınızda ben bu eylemi gerçekleştirirsem Allah bana ne der? Allah'ı zikretmek, zikretmenin bütününü içeren budur işte.
Bir seçenekle karşılaştınız. Hac seçeneği çıktı, hacca gideceksiniz. Hac yolculuğu meşakkatlidir. Ben bu hac yolculuğunu gerçekleştirirsem Allah buna ne der? Muazzam memnun olur. Razı olur. Öyleyse bu işte Allah'ı anmaktır. Herhangi bir günahla burun buruna geldiniz. Yusuf Aleyhisselam'ı hatırlayın. Yusuf Aleyhisselam kralın hanımıyla bir odada yapayalnız. Kadının bütün tahriklerine, tahriklerini aşan zorbalığına, baskısına rağmen Yusuf Aleyhisselam Allah'ı işte orada zikrediyor, anıyor. Bu işe bulaşırsam Allah bana ne der? Beni Allah siler. Beni Allah silerse ne elde etsem karşılar ki bunu? Bir insan düşünün ki Allah onu kulluğundan reddetmiş. O insan dünyanın tamamına sahip olsa ne anlam ifade eder? Bir insan düşünün ki Allah bir insana kulum demiş, mümin olduğunu, yaşantısına rıza gösterdiğini ve kulum diyerek o insanın üzerine mümin mührünü basmış. Dünyayı kaybetse kayıpta mıdır? Dolayısıyla aziz kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nü kendisine üsve-i hasene olarak alacak olan kişide bu üç temel vasıf bulunmalıdır. Bu üç temel hususa iman eden kişiler, Peygamberin yaşantısını, düşüncesini, ahlakını kendine örnek olarak kabul eder, beller. Bir, ahiret, Allah'a iman eden, ahirete iman eden ve Allah'ı çokça zikreden kişi için Peygamberimizde güzel örneklikler vardır. Aziz kardeşlerim, Peygamberimizin örnekliği bugün pedagoglar, kişisel gelişim uzmanları diyorlar ki çocuklarınızın gelişmesini temin etmek için onlara rol, rol model önlerine rol model örnekler koyun diyorlar. Çocuklarınızın iyi gelecek sahibi olmaları için örnek alacağı annesi, babası, akrabası veya bir bilim adamı veya bir fikir adamı bunu örnek koyun ki gelişimini tamamlasın, sağlasın diyorlar. Bu çok önemli bir şeydir. Her insan çevresinden öğrendikleriyle şahsiyetini oluşturur. Şu cümleyi kursak fazla ziyade bir cümle olmuş olmaz zannediyorum. Her insan çevresinin toplamıdır.
Hangi kültürel ortamda yaşıyorsak biz o kültürel ortamın insanıyız. Hangi topluluk içerisindeysek biz o topluluğun rengini alırız. Hangi insanlarla iletişim halinde olursak biz o insanlarla aynıleşiriz, benzeşiriz. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği özellikle gençlerimizin, çocuklarımız için, bizim için çok önem arz etmektedir. Onu örnek alabilirsek biz bu hayatın badirelerini atlatabilir, mümin kalma kabiliyetimizi kaybetmeden, Müslümanlık vasfımızı yitirmeden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altına gitme özgürlüğünü yakalamış oluruz. Şimdi iki dakikamız kaldı ezana. Bunu konuyu toparlayacak olursak aziz kardeşlerim, tabii siz biraz geç geldiniz. Söze biz şuradan girdik. Toparlayacak olursak konunun bütünlüğü oluşsun diye biz söze şuradan girdik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahirette sancağı altında toplanmak büyük bir kıymettir. Bu herkes için bir seçenektir. Yeryüzüne insan vasfıyla gelen herkesin Peygamberimizin sancağı altına gitme hakkı vardır. Ne var ki Peygamberimizin sancağı altına gitmek, orada bir araya gelmek öyle rastgele bir şey değildir. Sıradan bir şey değildir. Oyunla, eğlenceyle, cümbüşle gidilecek yer değildir orası. Oraya gitmenin bir standardı vardır. Ve bu o, o standardı biz burada bize tahsis edilmiş olan ömrümüzle, bu yaşantımızla oluşturabiliriz. Bu standartlar oluşturmanın dört tane maddesini sıralamaya çalıştık. Peygamberimizin bize karşı dört farklı duruşu, bize karşı düşkün oluşu, başımıza bir musibetin gelmesine çok hüzünleniyor oluşu, bizi bize karşı şefkatli oluşu, bize karşı merhametli oluşu. Bu bize karşı dört hususu, hususa karşılık olarak kıymetli kardeşlerim, bizim de peygamberimize karşı dört tavır almamız, işte o sancak altında toplanabilmemizin standardını oluşturmaktadır. Nedir bu? Peygamberimize iman edeceğiz. İki, peygamberimize itaat edeceğiz. Üç, peygamberimize ittiba edeceğiz. Dört, hayatımızın her alanında Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i kendimize, aile yaşamımıza, ticari yaşamımıza, efendim sosyal yaşantımıza, ibadet yaşantımıza, ahlaki alanlarımıza Peygamberimizi örnek olarak kabul edeceğiz. Cenab-ı Hak Peygamberimizi kendisine örnek alan bahtiyar kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizleri Peygamberimizi kendisine örnek almak suretiyle bu dünya hayatını tertemiz yaşayıp ebedi alemde de Peygamberimizin sancağı altında toplanan, bir araya gelen müminlerden eylesin.